Herkese merhaba. T R yedi yirmi dört ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Kasım, e, ayın sonuna geldik. Gündem hayli yoğun. Gündemin detaylarına bakacağız. Türkiye ve dünya gündeminden öne çıkan başlıkları konuşacağız. Dünya füzeleri ve savaş ihtimallerini tartışırken Türkiye bambaşka gündemler içerisinde boğuşuyor. Hepsinin detaylarına bakacağız, yorumlayacağız. Gecikmiş bir kutlamayla başlayalım. Dün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ydü. Dün yayınımız olmadığı için yapamadık ama bugün gecikmiş de olsa öğretmenlerin günlerini tebrik edelim. Özellikle K H K'lı öğretmenleri tebrik edelim. Umarız önümüzdeki yirmi dört Kasım'da, bir yıl sonraki yirmi dört Kasım'da özgürlüklerine kavuşurlar tutuklu olanlar, mesleğini kaybedenler de mesleğine dönerler. Bu aşamada size ekrana bir fotoğraf getirmek istiyorum. Bu fotoğraf aslına bakılırsa dünün ve bugünün özeti. Hafta sonu herkes Türkiye'de, herkes, hatta işte dünyanın her yerinde e, milyonlarca insan Güldür Güldür'deki bir skeç üzerinden yorumlar yaptı. Skeci herkes birbiriyle paylaştı. Ben de izledim. Son derece e, doğru bir e, perspektif. Ama en ilginç olan şey şu: normal şartlarda mizah yapılan konu nedir? Mizah biraz abartı içerir. Mizahı abartırsınız, olayları abartırsınız mizah olsun diye. Ve Türkiye'de maalesef öyle bir baskıcı ortam var ki e, gerçeklerin yanına yaklaşamıyorsunuz bile. Birazcık bahsedince ciddi bir mizah ortaya çıkıyor ve herkes büyük bir merakla ve büyük bir takdirle izliyor. Oysa ki Türkiye'de bugün orada anlatılanların kat be katı yaşanıyor ama maalesef Türkiye'de duyması gereken medya, duyması gereken, görmesi gereken siyaset, muhalefet görmüyor. Bakın dün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ydü. Bu ekranda gördüğünüz e, vatandaşın, öğretmenin de tek suçu bir e, eğitimci olması. Ters kelepçe yapılmış onlarca güvenlik görevlisinin arasında, yani normalde hani kapısını çalsanız size en fazla çay ikram edecek insanlar yıllardır zulüm görüyorlar, görmeye devam ediyorlar. Yine sistem değişmedi. Erdoğan rejimi bütün A İ H M kararlarına, bütün uluslararası kararlara, Birleşmiş Milletler kararlarına aykırı bir şekilde tutuklamaya, gözaltına almaya, hapsetmeye devam ediyor. Peki siyasetin gündeminde ne var? Bugün işte siyasetin gündemi bağlantılı bir konu. Yine eğitim, kreşler. Bugün Türkiye gündeminde kreşler var. Ama bambaşka bir boyutuyla gündemde. Türkiye'de şu anda iktidar ve muhalefet cephesinden, hatta bu fırsatı bilip bütün troller ve troll bürokratlar hep birlikte bu konuya dalmış vaziyetteler. Detaylara bakalım. Detay ne? Detay şu: İstanbul, Ankara Büyükşehir Belediyeleri olmak üzere özellikle C H P'li belediyeler birçok yerde kreş açtılar. Bu kreş önemli bir ihtiyaca cevap veriyor. Çünkü normal kreşler çok pahalı.
Düşük gelirli grupta insanlar, asgari ücretle çalışanlar, e, hatta asgari ücreti bırakın normal gözüken öğretmen gibi e, meslek e, erbaplarının bile çocukları normal kreşlere gidemiyorlar çünkü pahalı. Anne baba çalışan insanlar, özellikle çalışan anneler için belediyelerin açtığı bu kreşler çok büyük bir alanı dolduruyor, çok büyük bir e, açığı kapatıyordu. Hatta bu o kadar etkili oldu ki A K P'li isimler, mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olan e, Murat Kurum gibi isimler ya da diğer şehirlerdeki isimler kreş açma vaadinde bulunuyorlardı. Mesela Murat Kurum da yüz tane kreş açmaktan bahsediyordu. Her mahalleye kreş açacağını söylüyordu. E, onlar bu vaatleri verirken burada bir sorun gözükmüyordu. Ama baktılar ki iktidar C H P'de ve muhalefetteki bölünmüşlükten çok ciddi cesaret alıyor. Baktı ki geçen hafta kayyum atadık bir şey olmadı. Önceki hafta kayyum atadık bir şey olmadı. Böyle adım adım belediyeleri ele geçiriyoruz. C H P'de bir şey yok. Özgür Özel e, iktidar adına faaliyetlerine devam ediyor. Dolayısıyla biz bir adım daha atalım ve bunların en önemli icraatlarından birini daha bloklayalım demiş oldular. Olayın özeti ne? Olayın özeti aslında biraz önce bahsettiğim gibi. Yoksa Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın belediyelere gönderdiği yazının hukuki boyutunu çok fazla bir tartışmaya gerek yok. Tabii hukuki boyutu deyince burada olay bir yerde yine yirmi sekiz Şubat dönemlerine ve o devletin klasik kodlarına gidiyor. E, iktidar cenahı da diyor ki ya bu düzenlemeyi siz yaptınız. Anayasa Mahkemesi'ne gittiniz, siz bizi engellemek için yaptınız. Aynı düzenleme şimdi sizi vuruyor. E, yani görünüşte haklı bir gerekçe ama özü itibariyle mevzu politik, siyasi bir mevzu. İktidar kayyumlarla el koyduğu belediyelere şimdi icraatlarıyla da kısıyor. Zaten bütçelerini kesmişti. Zaten e, S G K borçlarından tutun ödeneklerine kadar birçok konuda engel çıkartıyordu. Yetmedi. Şimdi kreşlerini de kapatıyorlar. Burada tabii iktidar ve muhalefet arasındaki bu tartışmalar tam gaz sürerken olan binlerce, on binlerce ihtiyaç sahibine olmuş olacak. C H P'liler e, özellikle Özgür Özel ki artık iktidarın yandaşı olduğu konusunda kimsede şüphe kalmadı. E, İmamoğlu daha sert bir çıkış yaptı. C H P'liler kanun, nizam falan hatırlatma yaptılar ama Ekrem İmamoğlu çıktı dedi ki ya gücünüz yetiyorsa gelip al, aç, gelin kapatın. Hani gücünün yetip yetmediğini de görmüş olacağız. Hatta şey söyledi İmamoğlu, dedi ki işte kreşler için cesaretiniz varsa gel de kapat, bekliyorum diye meydan okudu. Ama Özgür Özel e, iktidara bu şekilde yanaştıktan sonra ona da yarın şu açıklamayı görebiliriz. Ya İmamoğlu'nun açıklaması şık olmadı, böyle olmamalıydı falan diyebilir. Biliyorsunuz geçen hafta meclisteki olay için böyle bir açıklama yapmıştı, bu şık olmadı şeklinde. E tabi bunlar çok ciddi anlamda e, saraya puan kazandıran açıklamalar Özgür Özel'den ağzından geldiği için. E, bu kreşler ne kadar kişi ilgilendiriyor? yirmi bin kişi ilgilendiriyor sadece İstanbul'da. Böyle bir konu ne kadar önemli bir konu. İşte gördüğünüz gibi e, Murat Kurum kendi eliyle Kreş açma vaatlerinde bulunuyordu. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kreşleri kapatın yazısı gönderiyor. Dediğim gibi yani bu işin içerisinde eğitim yok, bu işin içerisinde pedagoji yok, bu işin içerisinde ailelerin ihtiyacını gidermeyle ilgili bir hassasiyet yok. Tek bir konu var, o da Erdoğan'ın C H P'li belediyeleri budama, onları başarısız hale getirip iktidarı tamamen ele geçirme, e, projesinin bir ayağı. Tek bir projeyi yürütmüyor Erdoğan biliyorsunuz. Bir taraftan kayyumlar, bir taraftan böyle engellemeler, öbür taraftan iktidar eliyle, e, oluşturulan troll ordularıyla aleyhte propagandalar tam gaz devam ediyor. Evet, dediğim gibi binlerce aileyi çok yakından ilgilendiren, Türkiye'nin bütün şehirlerinde, özellikle C H P'li belediyelerde uygulanmakta olan bu kreş meselesine iktidar bir yasak getirerek kendince sorunu çözmeyi planlıyor. Bakalım Özgür Özel yarın ne tür bir e, politika çıkışıyla bu süreçte de iktidara yardımcı olacak. Bakalım onu da izleyip size aktarmaya çalışacağız. İktidar muhalefet deyince devam edelim. Biliyorsunuz geçen hafta Kemal Kılıçdaroğlu mahkemeye çıktı. Kendisi Erdoğan'a e, hakaret davasından yargılanıyordu ve duruşmada savunma yapmaktan çok suçlayan bir dille iktidarı suçladı. Tabii orada da büyük çelişkiler var. Orada da e, büyük eksikleri vardı. Ne gibi? İşte e, düşünün on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçteki büyük yolsuzluk operasyonuyla ilgili bütün delilleri kullanın. Oradaki polislerin ortaya koyduğu, canlarını dişlerine takarak koydukları, ortaya koydukları delilleri kullanın ama o operasyonu yapan insanlar on küsür yıldır cezaevinde çürüyorlar. Onlara bir kez olsun gidip de siz ne diyorsunuz diye mikrofon uzatmayın ya da siz ne diyorsunuz diye bir ziyarete gitmeyin. O insanların haklarını savunmayın. Bu da C H P'nin, muhalefetin, kendine muhalifim diyen insanların iki yüzlülüğünden başka bir şey değil. Aynı olay kreşler için de geçerli. Bakın bu süreçte A K P'liler, Erdoğan rejimi ellerinde mazuroyla, hatırlayın o görüntüleri, cemaatin okullarının kreşlerini basıp orada çocukların yataklarını darmadağın ettiler. Kreşlerde merdiven boyu ölçtüler. Gerçekten bunların hepsini yaptılar. Bunlar olurken C H P'liler sesini çıkarmadı. Neden? Çünkü sonuçta iktidar C H P ile şey, cemaati yok ediyor. Bizim açımızdan bir durum yok diyorlardı. E, geçen hafta Özgür Karabat, C H P Grup Başkan Vekili, ya, Genel Başkan Yardımcısı Meclis Kürsüsü'nden tarihi bir ifşaatta, itirafta bulundu. Ne dedi? Anayasaya aykırı olan K H K'larla, bakın anayasaya aykırı olduğunu bile bile, sırf cemaati yok etmek için kullanıldığı için ses çıkarmayan, destekleyen C H P şimdi çıkıyor ki kreş mi kapatılır? Diğer kapatılan kreşler kapatılırken siz alkışlıyordunuz. Bunun buraya geleceğini bilmiyor muydunuz? Bilmemezleri mümkün değil ama ideolojik körlük böyle bir şey. Aynı olay burada da söz konusu. Tamam, Kılıçdaroğlu iyi bir savunma yaptı ama peki o savunma yaptığında iktidarın ağzıyla o operasyonu yapan insanlara terörist demeye devam ediyor musunuz? Evet, ediyorsunuz. O FETÖ denen kelimeyi kullanan herkes rejimin yandaşıdır, suç ortağıdır. Başka bir izahı yok bunun.
Peki ne oldu? Yeni gelişme ne? Yeni gelişme şu: Erdoğan Kılıçdaroğlu'na beş yüz bin liralık yeni bir dava açtı. Nedeni de şu: hırsızdır demişti Kılıçdaroğlu, başçalandır demişti, ona dava açtı. Peki yani tapeler gerçek, deliller gerçek, Reza Zarrab itirafçı oldu, her şeyi anlattı. Yani ortada bir hırsızlık ve bir çalma hadisesi kesin. Peki ne diyeceğiz? Buyurun, sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Yani e, yorum yazıp siz de lütfen fikrinizi paylaşın. Bir realite var. Peki bunu nasıl tanımlayacağız? Hırsız derseniz hemen dava açıyorlar ve mahkemelerde zaten rejimin kontrolünde olduğu için bu cezaları hemen yazıp veriyorlar ve siz ödemek zorunda kalıyorsunuz. Peki hırsızın hırsız olduğu sabitse, kesinse, delilleriyle ortadaysa, rüşveti veren de itirafçı olmuşsa biz ne diyeceğiz? Lütfen siz de yorumlarınızı paylaşın. Bunu yine gündem olarak işlemeye devam edeceğiz. Çünkü bu konu büyüyecek gözüküyor. Ee, tabii burada şu soru da söz konusu. Ee, temel sorulardan bir tanesi daha doğrusu. Ee, Erdoğan diyor ki biz, Erdoğan avukatı daha doğrusu, biz diyor ki nezaket için davalardan vazgeçtik. Hani böyle bir imaj oluşturdular. Erdoğan güya on beş Temmuz'dan sonra kendisiyle ilgili davalardan vazgeçmiş, feragat etmiş, hakaret davalarını kaldırmış. Yok böyle bir şey. Ee, yani sadece kendimden biliyorum. Ee, benimle ilgili yirmiden fazla davası var Kemal şeyin, e, Erdoğan ve ekibinin açtığı davalar. Dolayısıyla bu da hikaye. Siyasiler açılan davalar da aynen devam ediyor. Çünkü buradan çok ciddi bir rant elde ediyor A K P'liler, avukatları, artı Erdoğan bu sayede muhaliflerini baskı altında tutmaya devam ediyor. E, Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik de dedi ki gerçekleri duymak, yolsuzluk olgularının ispatlanmasını katlanmak zor olabilir. Anlıyoruz ancak milli adım, milim geri adım atmayacağız demiş oldu. Bakalım bu tartışma nereye devam edecek ama yeni bir davası oldu Kılıçdaroğlu'nun. Erdoğan bugün İstanbul'da bir toplantıya katıldı. Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü. Bugün önemli bir gün. Ee, ama yine şu boyutu var hadisenin. Normal şartlarda kadın örgütleri bugün için günlerdir, haftalardır çalışıyorlar. Eylemler yapılacak, protestolar olacak, konuşmalar, paneller, toplantılar. Yani kadınlar bugünü çok ciddi asıldılar, hazırlandılar ama gelin görün ki Erdoğan rejiminin valisi, Erdoğan rejiminin bürokratları kadınların eylem yapmasını, protesto etmesini, program düzenlemesini yasakladı. Neden? Çünkü reis varken sizin ne haddinize diyorlar mealen. Şöyle ki bugün işte İstanbul'da, işte İstanbul'daki bütün eylemler yasaklanırken Ankara'da Erdoğan sarayda kadınları topladı. Biliyorsunuz artık her şey sarayda. Avukatların, hakimlerin, savcıların işleri bile sarayda. Muhtarlar artık eskisi kadar gözde değil, onları artık çağırmıyor. Ama sonuç itibariyle sarayda bir programda ve programdaki konu yine kadına yönelik şiddet. Tabii burada yine kademi, kendi kızının yönetiminde olduğu derneği ön plana çıkartıyor. Onlar var. Hani bir şey yapılacaksa, kadınlarla ilgili bir şey yapılacaksa onu da biz yaparız diyor. Aile olarak biz yaparız diyorlar.
Orada konuştu. Yine bildiğimiz hamasetler, bir taraftan İsrail'e ticaretin dibine vurup İsrail'i ihya eden Erdoğan rejimi öbür taraftan yine kadın gününde de Filistinli kadınları istismar etmeye devam etti. Bildiğimiz klasik Erdoğan. Ama orada enteresan bir nokta daha var. Şöyle ki orada diyor ki işte kadın yönelik şiddet meselesiyle ilgili ısrarla İstanbul Sözleşmesi'ni e, yaşatır, İstanbul Sözleşmesi yaşatır sloganı atıyorlar. Bu marjinal grupların ideolojik kavgasıdır diyor. Oysa ki İstanbul Sözleşmesi'ni imzaya açan, şey imzalayan, ilk kez imzalayan üstelik de kendisiydi, kendi rejimiydi ama şu anda hedeflerine ulaştılar. Erdoğan rejiminde hep söylüyorum, anlatıyorum, iki bin on iki bin on bir kırılma yılı. Erdoğan o güne kadar beraber yürüdüğü liberaller, Kürtler, cemaati ve bilimum gruplarla yollarını ayırmayı planladı. Artık hedefine ulaştığını düşündü. İstanbul Sözleşmesi gibi konulara falan ihtiyacı kalmadı. Şimdi bunları tek tek ortadan kaldırıyor ve burada ısrarcı. Erdoğan'ın konuşmasında bir bölüm daha var. Ee, o da bundan sonraki sürece dair ipuçları veriyor. O da diyor ki sinema ve dizi sektöründe, sinema ve dizi sektörü artık kendine çeki düzen vermeli diyor. Burada da şunu düşünebilirsiniz. Ha, ne güzel dizi ve sinema sektöründe bir düzenleme yapacaklar. İşte şiddet unsurları olmayacak. Yani televizyonlar şiddet akıyor. E, dizilerde her bölümde onlarca kişi ölüyor. Bir Türkiye realitesi bu. Her türlü sapık ilişki dizilerde, ekranlarda var ve bunlar Erdoğan rejiminin ailesinin televizyonlarında yayınlanıyor. E, bunları da şimdi uzun uzun hatırlatmayalım, batılı tasvir etmiş olmayalım. Ama buradaki mevzu ne? Buradaki mevzu da şu. Sinema ve dizi sektörü. Son dönemde Erdoğan ve ailesinin hani her alanda olduğu gibi burada da çok büyük yolsuzlukları var. Özellikle Bilal Erdoğan'ın arkadaşları T R T'yi, Anadolu Ajansı'nı, televizyonları bu dizi sektörüyle ve işte yapımlarla, dış yapımlarla hortumluyorlar. Öyle büyük rakamlar söz konusu ki aklınız durur ve bu rakamların hepsinin bir şekilde Erdoğan ailesiyle yolu kesişiyor. Şimdi buradaki baskısı da o. İşte bu yöntemlerle kendileri dışında, kendi networkleri dışarısında bir şekilde dizi üreten, bir şekilde üretim yapan, içerik sağlayan yerleri de baskılamış olacaklar. Burada da yine olay ranttan başka bir şey değil. Nitekim e, hazır vaziyette bekleyen ve emredersiniz noktasında hazır bekleyen isimlerden RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin hemen atladı ve açıklama yaptı. Hiç kimse reyting uğruna kadına yönelik şiddeti kanıksatamaz dedi. RTÜK Başkanı bunları söylüyor ama bir Türk televizyonlarına biraz göz atan herkes oluk oluk akan kanları, şiddeti görebiliyor. Peki neden? Çünkü işin içerisinde yine rant söz konusu. Söz konusu dizilerin ardında yine Bilal Erdoğan'ın arkadaşları var. Bilal Erdoğan'ın kendisi var. Ensar Vakfı var. Böylelikle yine bir istismar hadisesiyle karşı karşıyayız diyebiliriz.
Hukuksuzluktan devam edelim. Maalesef Erdoğan rejiminde değişmeyen gündem bu. Ee, ama bütün bu yanlışlar, bütün bu hatalar hukuktan geri dönüyor. Anayasa Mahkemesi de dahil olmak üzere Türkiye'de bir yargı merci kalmadı ama AİHM İnsan Hakları e, davası, AİHM ve e, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nden red kararları, iptal kararları ardı ardına geliyor. E, bugün AİHM'den bin kişilik, bin başvuruyu kapsayan bir e, ByLock dosyası daha Türkiye'ye gönderildi. Yani artık biner biner, on biner on biner ihlaller, bozmalar geliyor, gelmeye devam edecek. Erdoğan rejimi bunları şimdilik uygulamıyor ama eninde sonunda uygulamak zorunda kalacak. Çünkü bunların çok ciddi bir maliyeti var. Şöyle ifade edelim. Geçen hafta mesela dört yüz elli dokuz kişiydi yanlış hatırlamıyorsam. Erdoğan rejiminin İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya şov yapmak için masum insanları aldırdı. Bunun içerisinde ByLock gibi, sendika üyeliği gibi, gazete aboneliği gibi suç olmayan konular var. Şöyle ifade edelim. Yalçınkaya kararının devlete olan maliyeti ortada. beş yüz elli dokuz kişi, beş yüz altmış kişi, yaklaşık altı yüz kişi diyelim. Sadece o operasyon kapsamında olanlar için söyleyelim. Yalçınkaya için verilen tazminat cezasını alın. Sonra bunu beş yüz elli altı yüz kişiye uyarlayın. Karşınıza neredeyse altı milyon euroluk bir e, tazminat davası gelecek. Şey, tazminat cezası gelecek. Dava değil pardon. Bunları da A K P ve Erdoğan bürokratları ödesin diyelim. Çünkü başkası, hani halkın ödediği paralar olduğu için o insanlara dokunmuyor. Ancak kendi ceplerine dokunursa, kendi başlarına bela olursa belki bu hukuksuzlukları işlemekten vazgeçerler diyelim. Tabii siyaset bu kadar gergin, bu kadar yolsuz olunca, adalet işlemeyince sokağa da çok ciddi negatif yansıması var. E, son dönemde şiddet inanılmaz yükseldi. Sokaklarda çatışmalar, infazlar, her türlü e, hukuksuzluk, her türlü şiddet tam gaz devam ediyor. Ama dün bugüne kadar pek görmediğimiz türden bir başka şiddete sahne oldu İstanbul. Bahtiyar Aladağ isimli bir şahıs e, toplamda yedi kişiyi öldürdü. En son sekizinci kişi olarak da kendisi intihar etti. Çok büyük bir dram, çok büyük bir e, şiddet. Detaylarını henüz bilmiyoruz. Henüz detayları yok çünkü yayın yasağı getirdiler. Detaylarına erişimi de engellemek için. E, normal şartlarda biliyorsunuz Türkiye'de ambulanstan önce yayın yasağı gelir. Erdoğan'a ve saraya zarar verecek, onların imajına, itibarına sıkıntı çıkaracak herhangi bir şey olursa anında yayın yasağı getiriyorlar. Bunun da detaylarını çok henüz bilemiyoruz. Umarım önümüzdeki günlerde detayları almış oluruz. Ama otuz üç yaşındaki Bahtiyar Aladağ annesini, eşini, çocuğunu, kayınpederini, yani sekiz kişi, aileden yedi kişiyi öldürüyor. En son sekizinci kişi olarak da kendisi arabasında intihar etti. Sokaklardaki şiddetin, insanlardaki umutsuzluğun, çöküşün de bir başka versiyonu böyle yaşanan hadiseler. Bunun bir de sokağa bakan, cebe bakan kısmı var. O da İzmir'den. Hani İzmir dediğiniz yerde e, Türkiye'nin en gelişmiş, en ferah yerlerinden birisi ve o kadar çok ekonomik kriz var ki, o kadar çok insanlar mağdur ki ekonomik krizlerden. Düşünün, İzmir'de bir vatandaş markete gidiyor, fiyatlara bakıyor ve fiyatlar çok yüksek, alamıyor. Gerçekten hani Türkiye'de fiyat algısı tamamen dağılmış vaziyette. Ben uzun yıllardır Amerika'da yaşıyorum. Türkiye'deki haberleri izlerken, takip ederken rakamları artık kavrayamıyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz şeyler söz konusu. Yani adamın bir tanesi e, önüme düştü, işte yüz liralık dürümü ucuz diye tanımlıyor. yüz liralık dürüm diyorum ben, düşünüyorum kafamda. Bir dürüm yüz liraysa e, ki o da ucuz olanlardan. E, normal bir aile kaç kişilik, dört kişilik bir aile nasıl yemek yiyebilir, nasıl yaşayabilir? İşte vatandaş da markete gitmiş ve marketteki fiyatlar çok yüksek, cebinde parası yok, alamayınca markette sinir krizi geçiriyor. Fiyatlar çok pahalı, geçinemiyoruz, açız diye bağırmaya başlıyor. Güvenlik görevlileri kolundan bacağından karga tulumba gibi tutup dışarı atıyorlar. Ama bunun benzerisi belki bu şekilde isyan etmiyor belki insanlar ama yüksek miktarda Türkiye'nin her yerinde benzeri tablolar var. Hukuksuzluktan devam edelim. Hukuksuzluğun nirvanası bir başka hadise. Melek İpek'in tutuklanması. Yaklaşık seksen yaşında bir düzine sağlık sorunu olan Türkiye'nin hayırseverlikte sembol olmuş ismi. Adı gibi melek gibi bir insan. Haksız hukuksuz yere tutuklandı binlercesi gibi. Cezaevinde ve hastalandı. Geçen hafta hastaneye kaldırıldı. Ailesi hastaneyle ilgili bilgiler bile alamadı. Uzun sıkıntılar sonucu tekrar cezaevine geri gönderildi. Ee, ve bu süreçte onu çok iyi tanıyan, elini öpen, e, beraber aynı yönetim kurulunda, Yoksullara Yardım Vakfı Yönetim Kurulu'nda beraber çalışan Bülent Arınç, hani kamuoyundan yükselen tepkilerden sonra bir açıklama yaptı. Keşke açıklama yapmasaydı, keşke hiç konuşmasaydı. Çünkü açıklaması özrü kabahatinden büyük türden bir açıklama. En sonunda da adaletin gelişini ıhlamurların çiçek açmasına bağlamış, dalga geçer gibi bir üslupla bitirmişti. E, orada zulüm bitmiyor. Hani kamuoyu artık bu kadar da olmaz modunda bir tepki gösterirken iktidar cenahı vites yükseltiyor. Ne yaptılar? Ee, Akın İpek biraz önce Twitter'dan paylaştı. Annesiyle telefonda görüşmesini yasaklamışlar. Hani Akın İpek'in ifadeleri ki Akın İpek çok dili çok iyi kullanan, çok veciz e, cümlelerle derdini anlatan bir isim. Dediği şey şuydu, ya bu konu vicdanla ilgili bir konu olmaktan çıktı. Akıl sağlığıyla ilgili bir mesele. Gerçekten hani oğluyla telefonda görüşmesini bile engelliyorlar. Bu ara geçen hafta yayınlarda bahsetmiştim. Hani Melek İpek tutuklandı dediklerinde ben gayri ihtiyari olarak e, oğluyla görüşme imkanı bulacak diye e, hani biraz bazıları bunu polyanacı gibi bir görüşme de, yorum değerlendirdi ama bir de bu realitesi var. Tekin İpek sekiz yıldır cezaevinde haksız yere içeride tutulmaya devam ediyor ve annesini de koydular. Belki bu vesileyle oğluyla görüşebilir şeklinde bir e, yorum da yapmıştım. O da gerçekleşmiş. Yine Akın İpek'in tweetinden gördük. E, oğluyla sekiz yıl sonra cezaevinde görüşme imkanı bulmuş.
Evet, Türkiye realitesi. Maalesef Türkiye bu hukuksuzlukların içerisinde adım adım koşa koşa batışa gidiyor. Bütün bu hikaye nedir? Daha önce hep anlattım. Yıllarca ben İpek Medya grubunda yöneticilik yaptım. Bütün hikaye aslına bakılırsa çok basit. Akın İpek ve Tekin İpek eğer Erdoğan rejiminin baskılarına boyun eğip onun havuz medyasına ve da işte iş adamlarından oluşturduğu bu çeteye dahil olmuş olsaydı bunları yaşamayacaklardı. Ama onlar hayır biz namusumuzla bugüne kadar geldik, bugünden sonra da böyle devam edeceğiz dedikten sonra başlarına gelmeyen kalmadı. Bugün Melek İpek dahil hepsinin tutuklanmış olmasının tek nedeni var. Koza İpek Holding'in mallarının yağmalanması. Onları yağmaladılar. Şimdi kalıcı olarak müsaade etmek ve bir gün kendilerine hesap sorulmasın diye seksen yaşına gelmiş hasta bir kadını da cezaevine atmaktan ve onu oğluyla telefonla görüşmekten men ediyorlar. Bütün hikaye aslına bakılırsa buradan ibaret. Evet, yargıya dair bir haberle bugünü bitirelim. Maalesef hiç iç açıcı haberler veremedik size. Güzel haberler yok ama ne yapalım? Erdoğan rejiminde başka bir şey yok. Hani esnaf tabirle mal bu, dükkan bu, yapacak çok fazla bir seçenek yok. Şimdi size Türkiye'deki hukuksuzluğun nerelere gittiğine dair ve Türk medyasında hiçbir yerde okuyamayacağınız bir detayı anlatayım. Çünkü maalesef Türkiye'de gazeteciler gazetecilik yapmıyor. Yapamıyor, yapmıyor. Yapmak isteyenler de yapmıyor. Bir kısmı ideolojik olarak gelinen durumdan memnun. Bir kısmı başına bela olmak istemiyor. Bir kısmı başka gerekçelerle. Ama bakın size şimdi haksızlığın, hukuksuzluğun ne boyutlarda olduğunu gösteren bir başka hikayeyi anlatayım. Şimdi on beş Temmuz'la ilgili ve cemaat davaları ile ilgili hep söylediğimiz temel bir argüman. Bu davaların tamamı hukuksuz siyasi davalar. Yargılamalar da hukuki süreçler içerisinde gerçekleşmedi. Ne gibi? Erdoğan çıktı dedi ki biz sulh ceza hakimlikleri oluşturuyoruz. Cemaate karşı mücadele için o günleri hatırlayın. Oluşturdular. Özel seçtikleri ve hukuk katleden isimleri, hani Bekir Bozdağ'ın hakim savcı versiyonunu düşünün. İsimleri oralara koydular. Onlar tutuklama yaptılar. Seri bir şekilde tutuklanmaması gereken insanları tutukladılar. Sonra o isimler ağır ceza hakimleri olarak yeni duruşmaların başına atandılar. Düşünün, sulh cezada tutukladığınız adamı ağır cezada yargıladınız. Sonra o da bitmedi. Karar e, şey bittikten sonra yargılama biter bitmez, hatta Yargıtay'a atamak için davaları da erken bitirdiler. O isimleri alıp Yargıtay'a atadılar. Yani gözaltına alıp tutuklayan, yargılayan ve temyiz kararına giren, duruşmasına giren hakimler aynı hakimler. Şimdi bu hakimler neler yapıyor? Size somut bir örnek vereyim. Oğuz Dik mesela bu hakimlerden bir tanesi. Şimdi Ankara on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde Genelkurmay çatı davası vardı. Bu davada onlarca, yüzlerce müebbet verildi. Ama aynı zamanda bozmalar da vardı. Ve bu mahkeme e, iki bin on dokuz yirmi Haziran'da sonuçlandı.
Müebbet hapisleri yağdırdılar, geçtiler. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'ne geldi dosya. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi on yedi Mayıs'ta, geçtiğimiz on yedi Mayıs'ta bitirdi incelemesini ve çoğunu onayladı ama yirmi dokuz tane sanıkla ilgili de bozma kararı verdi. Şimdi işte önemli taraf şurada. Şimdi yirmi dokuz tane kişiyle ilgili bozma kararı, yirmi dokuz sanık, bunlar sekiz yıldır tutuklu insanlardan bahsediyoruz. Ve bu isimlerle ilgili karar, yani bozma ile ilgili karar yerel mahkemeye döndüğünde bu yirmi dokuz kişi tahliye olacaktı. Çünkü verdikleri karar en üst sınırdandı mahkemenin ve dedi ki Yargıtay, hayır buradan veremezsiniz. Daha alt, e, suçlamalar ya da daha kısa hapis yatmasını sağlayacak suçlamalardan, e, bu insanların cezalandırılması gerektiğini söyledi. Yani her şekilde bu bozmadan sonra yerel mahkeme ne derse desin o insanların tahliyesi gerekiyordu. yirmi dokuz kişi. Ve normal şartlarda o yirmi dokuz kişi aylardır şunu bekliyor. Hani Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi kararı on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne bildirecek. Bizim de hukuki süreçler tamamlanacak ve tahliye olacağız. Onlar da özgürlüklerine kavuşacaklar. Ve unutmayın, bu hükümler verildikten sonra, yani yargılamalar daha çok Ankara, İstanbul, Sincan ya da Silivri gibi yerlerde ama bu hükümler verildikten sonra bu isimler Türkiye'nin değişik yerlerine gönderiliyor. Yani düşünün, ailesi İstanbul'da olan ama kendisi Diyarbakır'da, Van'da, Ağrı'da yatan bir sürü isim var. Ve Türkiye'nin bugün şartlarında aileler sırf bu yüzden bile aileler görüşme yapamıyor. Çok maliyetli çünkü. Gitmek gelmek büyük bir ekonomik külfet. Bu insanlar zaten yokluğa, ölüme terk edilmiş. Şimdi bir de böyle bir realite var. Peki şimdi ne oldu? Şimdi şu oldu. Bakın altı ay oldu. Normal şartlarda bir hafta içerisinde Yargıtay'dan yerel mahkemeye ulaşması gereken karar altı aydır gönderilmiyor. Karar gönderilmediği için de bu isimler tahliye edilemiyor. Şimdi düşünün, altı aydır her gün bugün karar gelirse ben yarın çıkarım diye bekleyen insanları düşünün. yirmi dokuz kişi ve diyor ki mahkemeye bize gelmedi. Yargıtay'a soruyorsunuz, cevap bile vermiyorlar. Süre yok, istedikleri zaman gönderecekler. E peki yani nedir sorun? Normal şartlarda bu dijital teknoloji çağında hemen U Y A P'a yüklenmesi ve adım atılması gerekirken neden yapmıyorlar? Çünkü önemsemiyorlar. Çünkü hukuk onlar için önemli değil. Yani haksız hukuksuz yapılan müebbetleri bir kenara koyun. Tahliyesi gereken bozmaları bile altı aydır Yargıtay'dan Ankara Adliyesi'ne gönderemeyen bir adalet sistemimiz var. Keyfilikten başka bir şey değil, umursamamaktan başka bir şey değil. Bakın Yargıtay'dan Ankara Adliyesi'ne yürürseniz, ben Google Maps'e girip baktım, ölçtüm.
Üç buçuk saat yavaş yavaş aheste aheste yürürseniz üç buçuk saat sürüyor. Arabayla giderseniz on üç on dört dakika sürüyor. O da trafiğin olduğu saatlerde. Trafik de yoksa on dakikada varıyorsunuz. Peki bir dosya altı ayda ve bozma yönündeki, çünkü onaylamalar otomatik olarak zaten U Y A P sisteminden gözükecek. Orada değişen bir şey yok ama bozma çıkmış. Ya yirmi dokuz tane kişinin tahliyesi gerekecek burada. Ve altı ay oldu. altı aydır Yargıtay dosyayı yerel mahkemeye göndermiyor. Gözaltı aşaması hukuksuz, yargılama aşaması hukuksuz, temyiz aşaması hukuksuz ama zirvesine çıkartıyorlar hukuksuzluğu. Sonrasında artık tahliye edilmesi gereken insanları bile tahliye etmiyorlar. Bunun hukuktaki karşılığı hürriyeti tahdittir. Yani süresi bitmiş, yatarı bitmiş, tahliye edilmesi gereken sadece bu bir dosyada yirmi dokuz kişi var. Türkiye genelinde yüzlerce, binlerce kişi bu şekilde. Adamın yatmış süre, yatma süresi bitmiş, hala tahliye etmiyorlar, keyfi olarak bırakmıyorlar. İşte bu da onlardan bir tanesi. Dolayısıyla bugünün mahkemelerini dediğim gibi hep söylediğim şeyi tekrar edeyim. Bugünkü mahkemelerin, bugünkü yargılamaların hukukla bir ilgisi yok. Bu realiteyi göz ardı ederek yapacağınız her yorumda yanlış olacaktır. Evet, yirmi beş Kasım maalesef size yine iç karartıcı, can sıkıcı haberlerle dolu bir bülten hazırladık. Ama ne yapalım, Erdoğan rejiminde başka bir şey mümkün değil. Güzel haberlerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.